El babu salisu. O 35 babtan sulasi mezdufi için olan 12 babın 3 kısmından birinci kısmın 3 babından 3. bab. Faale yufailu mufaaleten ve fi'alen ve fi'alen. Faale yufailu mufaaleten ve fi'alen ve fi'alendir. Bu vezindir, tartıdır. Mevzunuhu faale yufailu mufaaleten ve fi'alen ve fi'alenin mevzunu tartılanı. Katele yukatilu mukateleten ve qitalen ve qitalen. Katele yukatilu mukateleten ve qitalen ve qitalendir. Katele fi'li madi, geçmiş zamanda savaştı. Yukatilu fi'li mudari', şimdiki zamanda veya gelecek zamanda savaşıyor veya savaşacak. Mukateleten ve qitalen ve qitalen mazdar savaşmak. Ve alametuhu, bu babın alameti, bilimi en yekune olmasıdır. Madihi, fi'li madisinin olmasıdır. Ala erbaati harufun, dört harf üzerinde olmasıdır. Biziyadetil elifi, elifin fazlalığıyla, beynel fai, faul fi'l arasında, vel ayni ve aynul fi'l arasında. Ve binauhu, bu babın binası, kuruluşu, lil müşareketi, ortaklık içindir. Beynel ithneyni, iki kişi arasında ortaklık içindir. Galiben genellikle ve kad bazen yekunu olur bu babın binası lil vahidi bir kişi için olur. Misalul müşareketi, iki kişi arasında ortaklığın örneği nahu gibidir. Katele Zeydun Amren. Katele Zeydun Amren gibidir. Katele savaştı. Zeydun Zeyd, Amren Amr'la. Zeyd Amr'la savaşı başlattığı için Zeyd fail, Amr mef'ul olmuştur. Ve misalul vahidi, bir kişinin örneği nahu gibidir. Katelehumullahu. Katelehumullahu gibidir. Katelehum onlara lanet etti. Allahu Allah.